Arkadaşlar sizin de eviniz yeni ise, camlarınızda böyle yapışkanlar varsa
Hı. O var ya bizi deli eder.
Asperox sarı güç sıkıyorsunuz,
Hiçbir şey
terliyorsunuz. Hiçbir şey kalmıyor. Bakın. Bir kere Asperox'u sıkın, terleyin. Böyle bir iki saniye bekleyin. Yumuşasın.
Bir dakika.
Ondan sonra çok rahat. Bakın alttaki çıktı. Şurada izi var. Üstteki yapışkanın. Gerçekten bu yapışkanlar, etiket izleri evlerimizin belası yani diyebilirim.
Bir kere vurup bir, bir kere daldım daha geçmiyor.
Bakın tertemiz oldu. Şu an o etiket izi kesinlikle yok. Şöyle de bir silelim. Göstereyim size. Bakın. Etiketler tamamen döküldü. Dediğim gibi Asperox'u sıkıyorsunuz arkadaşlar. Minicik böyle terliyorsunuz iyice içini işlesin diye. Bir iki saniye bekliyorsunuz. Tekrardan Asperox'u sıkıp terliyorsunuz. Bakın pırıl pırıl oldu. Yapışkandan eser yok. Bunu da yapıyorsunuz. Bu bilgiyi de paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.